Trafik, gürültü, kalabalık, stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz. Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz? Detaylı bilgiye Benim Ormanım uygulamasından ulaşabilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü. Ekosisteme büyük zarar veren orman yangınlarının %88'inin insan eliyle ihmalden çıktığını, iklim değişikliğinin de etkisiyle yayılımı ve etkisinin kat kat arttığını biliyor musunuz? Yangın sezonunda pek çok ülke haftalarca, hatta aylarca süren orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Türkiye'de bu mücadelenin yürütücüsü Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü. İnsan gücünün yanı sıra hava ve kara gücümüzün artırılması, ileri teknolojinin kullanımı, insansız hava araçları ve insansız kameralı yangın gözetleme kulelerinin kullanımıyla yangına ilk müdahale süremiz 11 dakikaya düştü. Seferberlik ruhuyla yürüttüğümüz mücadelemize sen de destek ol. Dikkat edelim, duyarlı olalım, uyaralım.
İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bunlara buradan sağlık diliyoruz. İnşallah yeni eğitim ve öğretim döneminde çok daha güzel başarılara imza atmalarını ve çok verimli bir yıl geçirmeyi ben diliyorum. Günümüz kutlu olsun.
Eğitim yatırımları hakkında.
Tabii biz eğitim noktasında Türkiye genelinde yaptıklarımız var. Tabii bizi ilgilendiren daha çok Zonguldak'taki yatırımlar. Biliyorsunuz biz şu anda Zonguldak'ımızda 397 tane okulumuz var. Bunlardan 258 tanesinin dönüşümünü, yani deprem anlamındaki hem güçlendirmesini, bunun yanında tadilattı, büyük onarım gibi bütün bunları geçtiğimiz yıllarda hallettik. Bu çabamız, bu gayretimiz bu yılda devam edecek. Ve inşallah biliyorsunuz bu bağlamda okullarımızın doğalgaz dönüşümüyle ilgili çok iyi netice kaydettik. Geçen yıl 52 okulumuzun biz doğalgaz dönüşümünü sağladık. Ve inşallah doğalgaz konusunda da kılcal çalışmalar devam ettiği sürece bütçemiz bu anlamda yeterli. Bütün okullarımızın nihayetinde hepsinin doğalgaz dönüşümünü inşallah sağlamayı planlıyoruz.
Olay Zonguldak'ın Ereğli ilçesi sahil yolu üzerinde bir taksi durağının yakınında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 150 yıllık çınar ağacı yol kenarında bekleyen Mehmet Y idaresindeki 67 ABH 487 plakalı aracın üzerine devrildi. Devrilen ağacı görenler araçta bulunan sürücü Mehmet Y ile yanında bulunan bir kadın ve bir çocuğun imdadına koştu. Araçta bulunan 3 kişi kazadan yara almadan kurtularak bölgeden uzaklaştırıldı.
Kök kalmamış zaten. Evet, devrilen çınar ağacı işte kökünü burada görüyoruz. Kök kalmamış ki zaten. Evet.
Ağacın devrildiği yol bir süre ulaşıma kapatıldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. İtfaiye ekipleri ağacın dallarını keserek yoldan temizledi. Araçta maddi hasar meydana gelirken trafik bir süre kontrollü olarak ulaşıma sağlandı. Ağacın yoldan tamamen kaldırılmasının ardından araç da çekici yardımıyla çekildi. Olay anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.
Bakıyorum arabada biralar var. Biralar zaten beraber belli. Sobayla içiyorlar yani. Arabanın içinde. Bir arabaya gidiyorlar, bir yere park ediyorlar. Arabanın içinde içiyorlar. Veya bir yerde içiyorlar.
Bakacakkadı beldesinde ikamet eden 33 yaşındaki Aytaç Gökçemir ilk olarak çocukken komşusunun köpeğini beslemeye başladı. Gökçemir 20 yıl boyunca köpek sevgisiyle birden fazla ırkta köpekler yetiştirdi. Dog Show olarak bilinen köpekli sporlara ve yarışmalara katılan Aytaç Gökdemir, kendi büyütüp yetiştirdiği Alman çoban köpeği Baron'la çok sayıda ödül ve kupa kazandı. Köpeklerin yürüyüş, koşma ve anatomik yapılarının ölçüldüğü yarışmalarda çok sayıda derece elde eden Gökdemir, şimdi Avrupa ve Dünya Şampiyonluğu için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Yarışmalara her köpeğin katılamadığı ve katılan köpeklerin belirli özelliklere sahip olması gerektiğini ifade eden Gökdemir, Ankara'da şampiyonluk elde ettiklerini belirtti.
Olan köpeğimiz kendi grubundaki diğer ırk köpekler
Olarak Türkiye'de düzenlenen köpekli sporlara katılıyorum. Yani dog show'lar, köpek yarışmalarına katılıyorum. Ulusal ve uluslararası yarışmalarda birçok derecemiz, madalyamız ve kupamız bulunmakta. Şimdiki hedefimiz ise kendimizi daha da geliştirip Avrupa arenasına çıkıp oradan da bu işin zirvesi olan Almanya'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'na katılmak. Buradan yeni başlamak isteyen arkadaşlar öncelikle ben şunları belirteyim. Köpeğiniz çok iyi olsa bile bunu yarışmaya çalıştırmadan, hazırlamadan kesinlikle orada başarı elde etmeniz çok zor. Gerçekten söylüyorum. Bu işin özü önce iyi köpek, sonra çalışmak. İkisi bir arada mutlaka olması gerekiyor.
Çalışmak derken neler, mesela nasıl hazır?
Çalışmak derken köpeğinizin orada ring içine bir performans sergilemesi gerekiyor.
Bunun için tris koşu ve tris yürüyüş dediğimiz bir bölüm var. Bunları düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Köpeğinizin buna uyumlu olması gerekiyor. Yani uygun olması gerekiyor. Her köpek yarışma köpeği olmayabilir. Bireysel olarak çok iyi olabilir ama yarışma için istenilen faktörler çok farklıdır. Anatomik açısı, özellikleri, yani bunlar çok farklı şeyler. Benim içimde çocukluğumdan beri bir köpek sevgisi var zaten. İlk Alman kurdum şu an 12 yaşında. Onu almadan önce de zaten birçok köpek ırkı besledim. Sokak köpeği besledim, Kafkas çoban köpeği besledim. Ama Alman çoban köpeğine yoğunlaşmam ilk Alman kurdum ile başladı. Onu da birden bir komşumuzdan sahiplendik. Ondan sonra yarışmalar vesaire bunlar bizim ilgimizi çekti ve bu şekilde bu yola baş koyduk.
Ödüller aldınız. Biraz ödüllerden de bahseder misiniz?
Evet, birçok yarışmaya katıldık, birçok ödül aldık. Bunların içinde en önemlisi benim kendi üretimim olan ve benim kendi adıma süperstarım olarak bahsettiğim Baron diye bir köpeğim var. En fazla kupamız, ödülümüz bu köpeğimizle kazanıldı. Yalnız bu kupalar biraz daha fazla olabilirdi ama Baron tam korona döneminde dünyaya geldi ve 2 yıl hiç yarışma görmeyen bir köpek. Yani o yüzden bu konuda çok kupa olarak eksiğimiz var aslında. Daha sonra Sırbistan'dan aldığımız bir köpeğimiz var, Vicky diye. İkinci olarak en başarılı köpeğimiz budur.
Kastamonu'nun Taşköprü ilçesine bağlı Aşağışehirören Köyü Türkmenler Mahallesi mevkiinde ormanlık alanda 80 yıldır akan su bölgeyi ziyaret eden vatandaşları serinletiyor. 1943 yılında Kastamonu'nun Tosya ilçesi ile Samsun'un Ladik ilçesi arasında yaşanan 7.2 büyüklüğündeki yıkıcı depremin ardından bir kayanın altında akmaya başlayan kaynak suyu bölgede yaşayan köylüler tarafından 80 yıldır korunuyor. Vatandaşlar tarafından ağaçların oyulmasıyla yapılan çeşmeden akan su yaz mevsiminde bile soğuk olmasıyla dikkat çekiyor. Bölgede bulunan şelale ve göleti görmeye gelen vatandaşlar kaynak suyuyla serinliyor.
Ben de gördüm. Aynen.
Abi ben kargı depremini bilmem. Şimdi
Yaz abi.
Sudan değil, benim kebaptan bilirler o zamandan.
O da doğru abi. Ya yapar abi. Abi yapacak bir şey yok. Vallahi ya bayıldım. Daha yeni yeni arkadaşları getirdim. Tabii tabii.
Bizim Hikmet Haber
Bize.
Bu su bize verilen bilgilere göre babam anlatmıştı rahmetlik. Kargı depremi olmuştu biliyorsun, herkes biliyor zaten bunu. Kargı depreminden sonra bu göründüğün taşın altından çıkıyor ve daha sonra tabii o zamanki çobanlar bunu bu vaziyete getiriyor. Günümüzden biz de bunu aynı şekilde devam ettiriyoruz. O zamandan beri ağaç çevre diyoruz biz buna. Ağaç çevre olarak akıyor. Normalde günümüze kadar yazın da aynı soğuklukta akıyor, kışın da artı çoğalmıyor da yani o kadar bir miktar ki aynı şey akıyor. Aşağı yukarı yarım asırın üzerinde, yarım asırın üzerinde bir zamandan sonra akıyor, halen daha kesilmedi, devam ediyor. Açıklık vardı tabii, bu kadar değildi. Bundan hayvan otlatmaya geliyorduk. Bizden önceki abiler veya dedelerimiz de geliyorlarmış. Bizde şu anda hayvan kalmadı ama son nefis nesil biziz. Biz öldü mü de Allah'a emanet.
Size Hikmet Hoca'ya atayım. Şimdi neresi? Trabzon Güzelim'le turizm.
Çok da bir şey değil. Marketten alırdık.
Yenice Kaymakamlığı, Yenice Belediyesi ve Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanlığı tarafından organize edilen 13. Uluslararası Yenice Kupası Dağ Bisiklet Yarışları dün 25 kilometrelik parkurla başladı. Yarışmanın ikinci gününde 66 kilometrelik Türkiye Maraton MTB Şampiyonası düzenlendi. 44 bisiklet severin katıldığı şampiyona 3 turdan oluştu. Yarışma sonucunda Master 35 yaş erkeklerde Harun Ömür, 40 yaş erkeklerde Oğuz Özçelik, 45 yaş erkeklerde Turgay Germen, 50 yaş erkeklerde Mustafa Yıldız, 55 yaş erkeklerde Mustafa Bal, genel klasmanda Oğuz Özçelik, elit kadınlarda Azize Bekar ve elit erkeklerde Furkan Akçan birinci oldu.
Yani bu doğal güzellik bu mevsimde bu kadar yeşilin içerisinde ama yoruldunuz değil mi? Yorulmadan olmuyor. Olmuyor. Doğru söylüyorsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 13. Uluslararası bu bisiklet yarışlarının bundan sonra inşallah 23'lerini 33'lerini hep birlikte düzenleriz. Ben bu yarışların düzenlenmesinde emeği geçen Yenice Kaymakamlığımıza, Yenice Belediye'mize, Bisiklet Federasyonumuza hem kurumsal olarak hem de bireysel olarak verilen desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum. Uluslararası boyutta olan 8 sporcumuz var, değişik ülkelerden gelen. O sporcularımızın da kendi ülkelerine döndükleri zaman kendilerinin Karabük'ü ve Yenice'yi En iyi şekilde anlatacaklarına eminim. Aynı zamanda da buranın tanıtımında çok büyük rol üstleneceklerine eminim. Kendilerini hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Kaza Kapullu 5000 evler arasında meydana geldi. EMA Sekbi idaresindeki 78 DA 263 plakalı hafif ticari araç Kapullu istikametinden 5000 evler istikametine seyir halindeyken viraja girdiği esnada önlerine çıkan bir hayvana çarpmamak için manevra yaptığı esnada aracının direksiyon hakimiyetini kaybederek yoldan çıkıp yaklaşık 52 metrelik uçuruma yuvarlandı. Kazada sürücüyle yolcu olarak bulunan AA yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Kaza Ankara istikameti Bahçelievler Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyreden sürücüsünün ismi öğrenilmeyen 14 EU 034 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil orta refüjde bulunan ağaca çarptı. Çarpmanın etkisiyle ağaç gövdesinden kırılarak otomobille birlikte yola savruldu. Meydana gelen kazada sürücü yaralandı.
Allah koyacak bir yer yok. Ben şimdi belediyenin karayollarından kim alırsa alsın, belediye alsın, karayolları alsın.
Çevredeki diğer sürücüler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan yaralı Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine sevk edildi. Devrilen ağaç çevredeki vatandaşların yardımıyla yol kenarına götürüldü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kimse yapmışlar.
Ahmet Yılmaz bu konuya da el atmalı. AK Parti İl Başkanlığı'nda çalışan sekreter ve çaycının 3 aydır maaş alamadığı iddia ediliyor. Yıllardır iktidar olan bir partinin il başkanlığı personeline maaş veremiyor. Bu olay Türkiye'nin hiçbir yerinde görülmemiştir. AK Parti Zonguldak İl Başkanlığı'na 60 milyona bina almaya çalışan Mustafa Çağlayan, partide çalışan emekçilerin maaşını veremiyor. Kendisine 6 ayda villa alan Mustafa Çağlayan, 3 aydır parti çalışanlarına maaş veremiyor. İl başkanı olan adam gerekirse çıkarıp çalışanın parasını cebinden ödeyecek. Ama Mustafa Çağlayan eniştesinin yanında asgari ücretle çalıştığı için bu ihtimal zor. Fakat Çağlayan'ın aldığı villanın eski sahibi olan Ahmet Yılmaz bu işi çözebilir. 10 milyonluk villayı değerinin altında Mustafa Çağlayan'a satan Ahmet Yılmaz'a iki emekçinin maaşı ne der? Bugün bu skandal %1 oy alan partilerde bile yaşanmadı. İl başkanlığına vekalet eden Mustafa Çağlayan, parti çalışanlarına maaş veremezken tatilde nasıl vicdanı rahat etti? Koca AK Parti kimlerin eline düştü? Bu arada Mustafa Çağlayan, 5000 avro skandalını patlatan Mehmet Baş'a açtığı davayı geri çekmiş. Bu ne demek oluyor? Mehmet Baş'ın söyledikleri doğruymuş. Ne diyelim, önce nakitle başladı, sonra villa sahibi oldu. Zor ama olur da asalet alırsa Mustafa Çağlayan'ı kimse tutamaz. Doktor bu ne? Geçtiğimiz cuma akşamı Elmas TV'de verimli bir canlı yayın gerçekleştirdik. Zonguldak Belediyesi eski başkanı İsmail Eşref ve CHP Grup Başkan Vekili Atınç Kayınova konuğumuz oldu. Zonguldak Belediyesi'ni konuştuk. Atınç Kayınova sert dille Ömer Selim Alan'ı eleştirirken bir mesajla Zonguldak Spor'u icraya verdiği ortaya çıktı. Kızdı, parladı. Zonguldak Spor'u siyasete karıştırmam dedi. Sesini yükseltti. Bolca kendini övdü. Ama Zonguldak Spor'u icraya verdiği gerçeği değişmedi. Yakıştıramadım. Bir diğer konuysa Alaburina mevzusu. Selim Alan Zonguldak Belediyesi'ni 4 yıldır yönetmekte. Öncesinde CHP yönetimi vardı ve Atınç Kayınova da meclis üyesiydi. Alaburina'nın sözleşmesi de işte o dönemde yapıldı. Hesap sorulacaksa son 4 yıl değil, daha öncesine de gitmek gerekir. Elmas fobisi. Zonguldak Belediyesi eski başkanı İsmail Eşref ve CHP Grup Başkan Vekili Atınç Kayınova'yı konuk ettiğimiz yayın yerel basında gündem belirledi. Birçok vatandaş yayından haberler çıkardı. Hem de henüz yayın bitmeden. Haberlerinde kanalımızın isminden bahsetme gereği duymamışlar. Şaşırdık. Keşke kaynak belirtselerdi. Muhtemelen aceleye gelmiştir. Çünkü yayın henüz bitmeden birçok haber servis edildi.
Muhteşem bir organizasyon kurulmuş. Konuk masasından direkt gazeteciye servis. Benim açımdan problem yok ama kaynak göstermek daha etik olurdu.